Arkadaşlar bugün günlerden cuma.
Bu boyutlarda abi. Boyut güzel.
Sayın Özer Türe'de arkadaşımızın, avcı arkadaşımızın sipariş ettiğimiz Huğlu Ventus özel yapı tüfeğe geldi.
Ondan sonra sen bana böyle bir beşli yap, beşli yeter. Beşli yap abi. Tabii tabii güzel ya.
İşte kendisine ilk açılışını yapıyoruz. Tüfeği tanıtayım. Tüfek kılıfın içinde.
Raglo'dan yap.
Plastik çantası var. Kamuflaj. Max 5 kundaklar.
Birazdan bir şey renkli farklı renklerde yapalım abi.
Tabii tabii. Özellikle pembe, beyaz,
61 santim.
kurşun renkler.
Çulluk ve bıldırcın avında, keklik avında kullanmak için yaptırdı. Namlu bronz, kundaklar, kasa bronz, tetik, her tarafı parçaları bronz, özel yapılan bir tüfek.
Heh, bak buradan iyi abi. Bunun renkleri işte. Beşli yeter bana. İğneleri üstünde zaten.
Ama
Tamam.
kundak ve el kundağı Max 5 yapıldı.
Şunlar bile alıyor biliyor musun?
Özel siparişti. Biraz geç oldu.
Büyük de alıyor yani.
Kendisini biraz üzdük ama kusura bakmayacak. Çünkü özel şeyler biraz geç oluyor.
Katlandık Mehmet abi, katlandık.
Evet, sağ ol, teşekkür ederim.
Pembe.
Ama gerçekten bir avcı arkadaşımıza kullanabileceği bir tüfek, ideal bir tüfek. Yani bıldırcın döküş avlarında, keklik avında hele.
Pembeyi seviyorum.
Yani ördek avında da kullanabilir ama ördek avında uzak mesafe olduğu için biraz zor olur.
Tamam. Aynen.
İnşallah iyi avlar dileriz özel kardeşimize.
Gerisi sende.
Güle güle kullansın.
Sen şimdi kesersin benden.
Sağ ol Mehmet abicim, teşekkür ederim.
Haber gönderirsin.
Biz de teslim edelim tüfeğini, faturasını kesip teslim edeceğiz.
Olur öyle değil mi?
Eyvallah abicim, sağ ol, teşekkürler.
İyi avlar dileyim kardeşim.
Sağ ol abicim, teşekkürler.